İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi Kurucu Başkanı olan ve İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi'nin on beş yıl başkanlık görevini yürüten Erman Gölet, şehrin yapı stoğuna ilişkin S T V mikrofonlarına önemli açıklamalarda bulundu. İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi'nin mesleki birikimini vatandaşların ve yerel yönetimlerin yararına kullanmakta kararlı olduğunu belirten Gölet, sorumluluk bilinci içerisinde olduklarını kaydetti.
Yaklaşık on sekiz yıl boyunca odanın denetiminden geçen proje sayısının büyüklüğü yirmi beş milyon metrekare. Yani Eskişehir'de organize sanayide üretilen, yapılan sanayi binaları ve konutlarda yirmi beş milyon metrekare projeyi denetlemişiz biz.
iki binli yılların başında hazır betonun çok fazla kullanılmadığını söyleyen Gölet, İnşaat Mühendisleri Odası Eskişehir Şubesi olarak Eskişehir'de hazır betonun zorunlu hale getirilmesini sağladıklarını kaydetti.
Türkiye'nin her yerinde C yirmi sınıfı beton kullanılırken biz Eskişehir'de beton sınıfının C yirmi beş olarak kullanılmasını sağladık. Bunu dayattık. Sağ olsun belediyelerimiz de bu konuda bize yardımcı oldular. Sektörün diğer bileşenleri, hazır betoncular da bu konuda üzerine düşeni yaptılar. Ve bu anlamda baktığımızda Eskişehir'de o yıllardan sonra üretilen yapı stoğunun deprem performansının ve dayanımının daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz.
Gölet ayrıca Eskişehir'in deprem master planının çıkarılması gerektiğini yıllar önce gündeme getirdiklerini de sözlerine ekledi.
bin dokuz yüz yetmişli yılların başından itibaren özellikle Eskişehir'in merkezdeki ana caddelerinde, o caddeleri saymamıza gerek yok. Zaten Eskişehir'de yaşayan herkes biliyor bunları. Zemin artı altı veya zemin artı yedi kat olarak yapılan yapılarda ciddi problemler olduğunu düşünüyoruz biz. Bunu defalarca gündeme getirdik. Yani yıllar öncesinden bir Eskişehir'in deprem master planını çıkarması gerektiğini de gündeme getirmiştik. Ama son geçtiğimiz günlerde üç belediyemizin, başta Büyükşehir Belediyemiz ve Odunpazarı ve Tepebaşı belediyelerimizin imzaladığı bir protokol var. Eskişehir'in mevcut yapı stoğunun envanterinin çıkartılması. Tabii bunda da şehrin problemli olan merkezdeki mahallelerine yapılacak bu çalışma. Ve orada biz bütün tabloyu gözlerimizle, tüm yalınlığıyla, tüm çıplaklığıyla görmüş olacağız.
Erman Gölet, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi yapılan binaların sıkıntılı olduğunu düşündüklerini kaydetti.
doksan dokuz yönetmeliğinden önce o yapıların yapılması, beton dayanımının düşük olması ve donatı anlamında da sıkıntılar olması o yapıların bir şekilde güçlendirilmesini veya yeniden yıkılarak yeniden yapımını gündeme getiriyor.
Merkezi iktidarın TMMOB'a bağlı odaların tüm yetkilerini elinden aldığını hatırlatan Gölet, bunun bir hata olduğunu belirterek iktidar şapkayı önüne koymak zorunda ifadelerinde bulundu.
Yani geldiğimiz nokta son yirmi iki yıldan beri bu ülkeyi yöneten iktidar şapkayı önüne koymak zorunda.
Bir hata var, bir yanlışlık var. Önemli olan hatalardan ders çıkarmaktır. Yani bakın bugüne kadar merkezi iktidar son özellikle sekiz on yılda meslek odalarının kendi meslektaşlarını denetlemesini engellemeye çalıştı ve bunu becerdi. Daha önce biz projeleri, meslektaşlarımızın yaptığı işleri denetlerken bir yasa çıkartarak bizlerin kendi meslektaşlarımızı denetlemesinin önünü kesti. Böyle bir anlayış olamaz. Yani geldiğimiz noktada kaderci bir anlayışı bir tarafa bırakarak bilimi, aklı ve teknolojiyi öne çıkartacak bir yaklaşımımıza, yaklaşıma ihtiyacımız var. Çünkü bugünkü tablodan daha kötü bir tablo olabilir mi? Olamaz. Bu nedenle herkese, başta merkezi iktidar olmak üzere hepimize büyük görevler düşüyor. Ha, bizler sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bunun gereğini de yaptık, yaparız bundan sonra da.